Merhabalar sevgili danışanlarım. Bugün sizlere çekmek istediğim motivasyon konusu heves için mi yola çıktık, hedef için mi yola çıktık? Peki bunu nasıl anlarız? Şimdi arkadaşlar bizler diyetteyken her hafta kilomuzu yorumluyoruz, kilomuzu ölçüyoruz ki bazı haftalar geliyor ki kilo vermemiz durabiliyor veya yavaşlayabiliyor. İşte burada heves için yola çıkanlarla hedef için yola çıkanlar ortaya çıkıyor. Nasıl mı? Arkadaşlar biz sanıyoruz ki diyette hep tıkır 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 kilolar gidecek, hem de öyle yüksek kilolar gidecek. Hayır, diyet demek bu demek değil. Yeri gelecek yüz gram verecek, yeri gelecek takılacağız, yeri gelecek o hafta öyle bir hafta geçireceğiz ki belki de kilo bile alabileceğiz. Ama işte hedef için yola çıkanlar tam da burada ortaya çıkıyor. Pes etmeyenler, yola devam edenler, bunun bilincinde olanlar. Heves için yola çıkanlarsa şöyle oluyor. Ya ben bu hafta bütün işte listeye uydum, şunu yaptım, bunu yaptım, neden kilo veremedim deyip tam da o anda vazgeçiyor. Oysa ki bu diyette sık görülen bir durumdur ve başarıya ulaşan, hani soruyorsunuz ya işte bu before after'lar nasıl oluyor? Başarıya ulaşan her danışanım bunu yaşıyor. Belli haftada kilo vermesi durabiliyor ama böyle anlarda pes etmeyip hedef için yola devam ediyor. Eğer sizler de kilo verme hızını çok kafaya takanlardansanız, işte benim şu kadar kilo vermem lazım, az kilo verdim, şunu verdim derseniz heves için yola çıkmış olabilir ve sizin hedefe ulaşmanıza engel olabilir. Çünkü motivasyonunuzu düşüreceksiniz. Oysa ki dediğim gibi e, verdiği kiloları küçümsemeyenler motivasyonu düşmez ve kaldığı yerden yola devam eder, hedefine ulaşır. Bu arada benim amacım sizlerle sadece kilo vermek değil, bunu unutmayın. Amacım burada kendi diyetisyeniniz olmayı öğretmek sizlere. Bu da nasıl olur? Öğün resimleriyle olur. Devamlı öğün resimleri gelmesi lazım. Özellikle belirtiyorum ki kaçamakları benden lütfen saklamayın. Bu kaçamaklar bir sonraki listenin hem oranını belirler hem de bu kaçamakları nasıl dengeleyebiliriz bunları konuşuruz. O yüzden hadi gelin daha şeffaf bir şekilde ilerleyelim. Sizleri seviyorum. Hadi heves için değil hedef için yola devam.